Herkese merhabalar. Ben Abur Cubur Gurmeniz Berkcan. Bu akşam sizlere çok güzel bir konsept hazırladık ve tabii ki yanımda İlkin'le birlikteyim.
İnanılmaz.
Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk.
Seni özlemiştik. Yani bütün kanal İlkin'i özlemişti ve İlkin de geldi.
Geldim. Özledim. Ben de sizi, takipçileri, Berkcan'ı, tüm oyunu çok özledim.
Teşekkür ederim. Ee, şöyle bu akşam sizin için Ankara'da gece ve dışarıda ne yenir, sokakta ne yenir bunu tartışacağız. Bu video tabii ki bir parça olmayacak, birçok parçadan oluşacak. İlk durağımız Atatürk Orman Çiftliği. Burası kokoreçin merkezi. Burada bir sürü kokoreççi var, on beş tane falan vardır herhalde. Burada kokoreçimizi yiyeceğiz, değerlendirmemizi yapacağız. Sonra bir sonraki durağımıza geçeceğiz. Tercihimiz bizim Şençam
Yılların eski temelici.
tecrübesi <laughs> diyelim. Yani aralarında dev bir fark olduğunu düşünmüyorum ama biz hep buradan yiyoruz.
Aynı zamanda köftesiyle de kokoreç.
Gidelim yiyelim. Şimdi bize biraz anlat. Neler yapıyorsun? İsim neydi? Önce ondan başlayalım.
Vallahi benim ismim Turgay.
Turgay abiyle birlikteyiz.
Evet, şu an Şençam'da kokoreç keyfi yapıyoruz.
Gördüğün gibi kokoreç <laughs> keyfindeyiz. Olay bu.
Evet, olay bu. Müziksiz olmaz bu kokoreç.
Şimdi ha, biz susuyoruz, sen konuşuyorsun abi.
Tamam. Tamam abi, bir saniye.
Her türlü şarkı çalınır değil mi abi?
Her türlü, her türlü oynamaz çalınır.
Kaç senedir yapıyorsun abi bu işi?
on iki.
on iki senedir.
Abim. Gençliğimizi buraya verdik.
Belli oluyor abi hemen. <laughs> Şimdi tabii burada durmanın keyfi ayrı çünkü kokuyu ve görüntüyü direkt alabiliyorsun.
Abi.
Yani kokoreç seviyorsanız burası inanılmaz bir yer yani. Direkt Turgay abinin yanı da en güzel yer.
Ver arkadaş. Evet başkan iki tane. İki tane buraya ver.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Abi eline sağlık. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun kardeşim.
Kolay gelsin.
Eline sağlık abi.
Sağ olasın.
Evet. Mutlu son çabuk geldi. Çok sıra yoktu Allah'tan. Turgay abiyle çok konuşamadık yani, çok konuşkan biri ama elleri konuştu. Gördüğünüz gibi şovunu yaptı.
Biz sustuk.
Çok güzel kokuyor.
Koku zaten orada.
Bu arada şalgamlarımızı da aldık. İlkin Can getirdi sağ olsun Doğanay.
Doğanay. Klasik. Şalgamda bir marka.
Teşekkürler. Hadi afiyet olsun. Evet.
Olması gerektiği gibi.
Evet. Çıtır çıtır.
Dört dörtlük.
Baharatı yerinde. Değil mi?
Çok güzel baharat, kokoreçin aroması, pişmesi.
Acısı da iyi.
Her şey çok güzel. Bunu buraya gelip yiyin.
Ölümüne mangal olduğu için yani sonuçta kömürde piştiği için isli ve ızgara tadı hani böyle aşırı yoğun. Yani bir kokoreçte olması gereken o yağlı tat, baharat, acı.
Ağza böyle çıtır çıtır gelen kokoreç parçaları, her şey inanılmaz.
Ha, tercih bazısı iri kıyım istiyor, İzmir usulü diyorlar.
Kıyım sever, İzmirli Çok yerim.
Bir İzmirlisin.
Çok severiz.
Bazısı böyle çok yapıyor. Şimdi bir de abi bize müzik yapacağım diye daha da çok şey yaptı.
Şov var.
Belki biraz daha iri olabilirdi diyebilirim en fazla.
Evet, ağza gelir ama yine muazzam.
Yani gece acıktığınızda çok doğru bir tercih olabilir değil mi?
Çok doğru. Hemen açlığı bastırın. Mis.
Bu arada yedik yedik, fiyatını da söyleyelim. Yarım kokoreç yani bir, bir sandviç ekmeğine kokoreç doldurduklarında on altı lira ediyor.
Şalgam da üç lira gibi uygun bir ücret.
üç lira şalgam var. Yani yirmi liraya geceyi kapatabilirsiniz.
Doyulabilir. Gayet uygun. Fiyat kalite performansı her çok iyi.
Fiyat per kaç veriyorsun onun üzerinden?
Çok iyi. sekiz veriyorum.
sekiz. Ben de sekiz veriyorum.
sekiz alır.
Evet. İlk durağımız Şençam'da Atatürk Orman Çiftliği'ydi. Kokoreçimizi yedik.
Bir güzel, güzeldi gayet.
Güzeldi. İyi bir tecrübeydi. Ama bizde daha yer çok.
Beklenen. Öğlen birden beri hiçbir şey yemiyorum ki bana bakarsan yerim.
Ben de
Daha alırım yani.
daha yenir, daha yenir. Ee, şimdi Devrez'e gideceğiz. Çorba içeceğiz. Sonraki durağa da bakacağız.
Sürpriz. Hmm.
Evet, ikinci durağımızdayız. Neredeyiz?
Devres.
Devrez'e geldik.
Şeyden direkten çok şey olmuyor.
<laughs> Direkt tabii. Güzel esaret.
Evet.
Ee, Devrez'deyiz.
Dururuz.
Burada çorba içeceğiz değil mi? Ben buraya ilk kez geliyorum. Yani bu bir Ankaralı olarak büyük bir ayıp olarak sanırım addedilecek ama hakikaten ilk kez geliyorum.
Ben de daha önce geldim. Ayıbın. Ayıbın. İçeridekilere söyleyeceğim.
Çorba içilecek değil mi burada?
Farklı bir muamele. Çorba içecekler konsept.
Konsept.
Önemli olan şey tahtadan eski tarz kaşık.
Güzel.
Ortaya böyle bir poşet seriliyor.
Serpme.
Böyle yeşillik, domates, soğan, kıvırcık.
İşte artık ne isterse canınız.
Hepsini göreceğiz birazdan.
Şimdi gidip bir de burada bir şeyler yiyelim. Gece uzun.
Çorbanın tadına bakacağız.
Üç tane değil mi?
İçiyor musun?
Şimdi ne içiyoruz? Dürüm evi özel çorba. Onu da söyleyelim.
Yapacağım böyle kır kaşıklar. Çalamıyorum ama. Ya bilmiyorum.
<laughs>
Yani hiç hiç bilmiyorum.
Doğru. Güzel. Tebrik ederim. Gerçekten harikaydı. Kaşıklar kırılmadı ama.
Abi pavyon kültürü Ankara. Kır kaşıklar. Kırana kadar çal.
Şimdi bunu buraya serdiler. Buraya yeşillik gelecek değil mi?
Silme yeşillik. Böyle metal bir nedim sini, sel, ler.
Domates.
Geliyor.
He, abi geldi.
Merhabalar.
Merhaba abi. Çok güzel. Maydanoz, roka, marul,
Domates.
çeri domates. Bir de limon mu abi? Bir de soğan var. E daha ne olsun? İştah açıcı önden.
Eyvallah.
Sağ ol. Rokaya bayılırım.
Ben biraz seksiyim. Acı mı roka? Nasıl, güzel mi?
Yok, güzel.
Leziz. Domates çok iyi ya. Şeker gibi.
Her şey çok taze. Biraz anlat, ben bilmiyorum.
Ya ben de içi muhteviyatını diyeyim bilmiyorum ama hani özelliği böyle bakır mı artık onda tahta kaşık. Üstünde biraz zeytinyağı var, yağ var.
Mercimek mi bu? Abi bize biraz anlatır mısın? Bunun içinde ne var?
Bunun işi özel abi.
Aynen. Söylemiyorum.
Sır.
Tarifi yok. Tabii.
Size özel yani, değil mi?
Bize özel. Bize has.
Peki böyle atıyorum, böyle iki söyleyebileceğim bir iki bir şey de mi yok?
Mercimek.
Heh, mercimek ağırlıklı bir çorba
Mercimek var aynen. <laughs>
Mercimek.
değil mi?
Tabii. Mercimek.
Ama size has bir şey bu.
Bize has bir şey. Evet.
Tamam, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Güzel, çok güzel çıtır çıtır kızarmış ekmeklerimiz.
Yani her yerde yiyebileceğiniz bir mercimek çorbası değil. Değil.
Kesinlikle. Zaten yiyince de anlayacaksın.
Limonumuzu
Ben ilk defa yediğim için ben söyledim. Çıkışta seni aşağı çekecekler. Biraz dövecekler. Burada kızarmış sıcacık çıtır çıtır ekmekler.
sıcacık. Çok güzel.
Harika. Onu bir alıyoruz. Önce bir karıştıralım kaşığımızla.
Tahta kaşıkla.
Böyle güzelce.
Ben niye seni böyle şöyle yiyorum? Niye bilmiyorum.
Ortada durmak isteği.
Şöyle üzerine yağ da vardı değil mi?
Bir şey. Yağ var, tereyağı var.
Çok güzel.
Banıyoruz ekmeğimizi. Sonra muazzam. Benim tahminim bu sütlü.
Evet.
Ama yani tabii ki başka şeyleri de vardır.
Katılıyorum. Bayağı yoğun bir şey tadı var.
Mercimek tadı çok yok.
Evet.
Ama sır olan bizim de açıklayamadığımız bir şeyler var.
Sıcacık.
Bir lezzet, bir tat.
<laughs>
Biz de bilmiyoruz.
Evet, normalden farklı bir tadı var gerçekten.
Dışarıda insanlar arkadaşlarla eğlendikten sonra gece acıktığında genelde burası iki üç gibi dolu oluyor. Şu anda da dolu ama herhalde daha akşam yemeği.
Şu an saat kaç oldu? on, on buçuk, on bir gibi.
Saatimize bakıyoruz. Saatimiz on bir.
on bir olmuş.
Yine dolu.
Yine dolu.
Ben evine erken dönecekler. Yarın işi olanlar. Büyük ihtimalle ondan bu saatte geliyorlar.
Tabii akşam bir çorba içip eve gidelim diyenler de geliyor muhtemelen.
Çünkü bu arada çorbanın fiyatı da söylemek on bir T L bu çorbanın fiyatı.
Biraz acı koydum ben. on bir T L.
Normal bir çorbaya göre birazcık pahalı ama
Biraz, biraz pahalı. Ama işte ikramdı bilmem neydi.
lezzetli. Gelin için. Otur artık iç sen de.
Çaylar geldi.
Sıcak sıcak.
Çorba güzeldi. Ben beğendim.
Ya güzel, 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 gayet güzel.
Yoğun mercimekli, tereyağı ter, e, taze, güzeldi. Ayrıca şeyde yeterli miktardaydı değil mi? Yani küçük değil tası.
Çorba yeterli, gayet güzel. Ekmeği zaten kendi, evet.
Geleneksel yöntemlerle.
Ta atalarımız öyle içermiş.
Tabii. Bizim inek derisini şey yaparmış, kuruturmuş atalarımız.
Meme kısmını mı tam o çünkü böyle kase gibi.
He, oradan fısık fısık fısık.
Ağızda değil mi? Direkt tabağa mı?
Tabağa boşaltıyormuş herkes kase.
Tencere gibi o.
Yine aynı şey. Kaplar.
Mantıklı ama. Ayrı tatlar.
Evet, tadımımızı yaptık. Ee, karınımızı doy karınımızı doydurduk.
Doyduk biraz. Karınlar.
Doydurduk. Aa, hiç konuşamıyorum. Neyse.
Karınlarımızı doyurduk. Bir güzel çıktık şimdi.
Aynen. Çay içtik. Hesabı ödedik. Pilav on pilav diyorum ya.
Hesap tabii zorunda. <laughs>
Ee, hadi İlkin anlatsana.
Hesabımızı ödedik. Çorbalar dediğimiz gibi on bir lira.
Bir de adres.
Adres Esat'ta. Zaten Esat'a geldiğinizde Ankara'da kime sorsanız gösterir.
B P'nin karşısı.
B P'nin karşısı. Meşhur Göksu Lokantası'nın çaprazı. Kime sorsan bulursun.
Aynen.
Öyle bir yer.
Ben konuşamıyorum.
Berkcan da videonun geri kalanında da konuşmuyor.
Gidiyoruz.
Evet, şu anda Tunus Caddesi'ndeyiz.
Tunus'a geldik. Buradan Bestekar'a gideceğiz. Bestekar'da pilavcı Bekir Usta'ya gidip bir de pilav yiyeceğiz.
Çok soğuk.
Bugünkü son durağımız ne esiyor mübarek, ne esiyor.
Kar yağdı bakın, kar topladım.
Teşekkür ederim.
Kar helvası yapabilirdik.
İki tane açsın abi.
İşte.
Ayran ister misiniz?
Yok yok.
Yok abi ya, su var mı? Bir tane su var abi ya.
İki olsun ya bir olsun. Yani ben içemeyeceğim, su bile içemeyeceğim.
Bir olsun abi. O kadar tokuz ki.
Nerede ben
Abi
Abi yemek yiyeceğiz de bozuk bir iki liranız var mı abi?
Eyvallah. Yok kardeşim.
Yok abi, eyvallah.
Eline sağlık.
Eyvallah benim sana. Bu pilav, Berkcan konuşamadığı için biraz ben devralacağım.
Evet. Ben elimle göstereceğim.
Elle göstersin. Şimdi bu pilav tabii sokakta satılıyor. Öyle bir dükkanda herhangi bir yerde değil. Kendi abimiz minik arabasında satıyor. Pilav.
Üstü tavuk.
Nohutlu pilav, tavuk, karabiber, hafif acı, tuz. Ananı s**eyim, ananı s**eyim. Ee, kışın turşu ve cin biber koyuyor. Yazın cin biber ve e, yeşillik. Yok yeşillik değil, mevsim yeşillikleri. Şey, domates ve salatalıkla mini bir çoban salata diyebiliriz.
Domates, salatalık. Biz acısız söyledik. Mide rahatsız olduğu için.
Sonra bunu alıyorsun, bu civarda böyle minik elektrik ve telefon panoları var.
<laughs> Panolar üstünde.
Onların üstünde yiyorsun. Raconu böyle.
Evet, bun... bir de şeyi söyleyelim. Kaç para?
Kaç para? Aa, yedi lira.
yedi. yedi lira şey e, pilav.
Ayran bir buçuk lira, su bir lira.
Buçuk.
Başka hiçbir şey yok. Bu üç ürün var.
Evet, başka yiyebileceğiniz hiçbir şey yok. Ama geceyi kapatmak için çok çok iyi bir seçim.
Muazzam.
Çünkü çok doyurucu ve çok lezzetli.
Ve gerçekten çok lezzetli, sevgisini katıyor. Başka hiçbir pilavcı öyle değil.
Al Tümer, ilk sen ye. Sakızı mı var?
Evet.
Şimdi buradaki olay şu. Pilav çok taze. Bekir abi yapıyor, hemen getiriyor evinden. Turşuyla birlikte yiyince çok güzel oluyor. Tavuğu da çok güzel. Tane tane derler ya. Nohutlu.
Pilav hiç lapa değil.
Tabii nohutlu bir de.
Harika ya, her şey dört dört. Burnum o kadar üşüdü ki. Özür diliyorum. Özür çekiyorum.
Tümer'i de besliyoruz.
E tabi. Ben bayağı bir süre bir şey yemeyeceğim.
Burada insanlar eğlenip, gezip tozup acıktıklarında da akşam gecenin sonunda buraya gelip.
Ankara'nın gece hayatının kalbinin attığı yerdeyiz şu an.
Aynen.
Tam merkezi. Bestekar Sokak.
Çok fazla mekan var burada.
Benim bildiğim pazartesi hariç e, cuma cumartesi geceleri on buçuk <laughs>
Hı, evet. Bunu da bipleriz.
çok yedim. On buçuk on bir sularında Bekir abi buraya geliyor. Takribi ya genelde pilavı bitene kadar ya da bitmese bile iki üç <laughs> bitmese bile gece iki üç sularında da <laughs> görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben devralıyorum kanalı. Gece iki üç sularında da kapatıyor.
Evet.
Şey pozu gibi oldu. Düğün pozu.
Düğün pozu. iki binli yıllardaki düğün pozu bu.
<laughs> Ben o zaman eşim mi oluyorum bu durumda? Kadın ben mi oluyorum?
Her türlü eşimsin. Kadın erkek.
Ama oturan genelde kadın mı oluyor?
Ben şimdi sen eşin mi oluyorum deyince
Ben senin zaten eşinim. Ruh eşinim. Rana yanlış anlamasın.
tek vücuduz.
Yek vücut. Vücudu.
Evet, bitirdik. Bu akşam üç mekan gezdik lezzet turumuzda.
Üç.
Gece birinci ayağımız Kokoreç'ti.
Kokoreçte.
Atatürk Orman Çiftliği. İkinci Devrez Esat'ta. Ve üçüncü de Bestekar Sokak'ta. Tunalı Bestekar Sokak'ta. Pilavcı Bekir Usta'ydı. Ee, bunların üçü de gece e, çıkınca dışarıya, acıkınca gayet yiyebileceğiniz, bazı sokakta, bazısı mekan olarak.
Bir de bunların benim tahminim çok tutmasının nedeni gece çok ağır bir şey yedir yenmez yani uyu uyutmaz.
Evet.
Hani kokoreç olsun, çorba olsun, pilav olsun.
Pilav da nispeten.
Çok ağır şeyler değil yani o kadar. Yer kafayı kütler vurur, bebek gibi uyursun.
Çok şiştim ama ya. Nasıl karnım şişti.
Ben biteyim.
Ellerim falan tutmuyor.
Kusacağım ben galiba.
Peki o zaman ne diyoruz? Unutmayınız. Doğru abur cubur için bizi takip edin.
Her türlü abur cubur için takip ediniz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.